Evet, teşekkür ediyorum. Sevgili çocuklarımız, göz bebeğimiz, değerli milletvekilim, kıymetli AK Parti İl Başkan Yardımcım, ilçe başkanım, değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, kadın kollarımızın ve gençlik kollarımızın kıymetli başkanları, Milli Eğitim Müdürümüz, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, dünden bugüne birlikte yol yürüdüğümüz kıymetli meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Sıracevizler Mahallemizin değerli sakinleri, öncelikle sizleri hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum çocuklar. Kıymetli yol arkadaşım ve mesai arkadaşım İlyas Kader'in de, merhum İlyas Kader'in de ismini yaşattığımız bu tesisimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, bizler Yıldırım Belediyesi olarak bir yandan kentimizi yeniden imar ederken diğer yandan hemşehrilerimizin günlük yaşamını kolaylaştıracak projeler ve hizmetler geliştiriyoruz. Hamdolsun bu bölgede de yeni bir kentsel dönüşüm çalışmasına başladık. Şu anda Yıldırım'ın en az on noktasında Büyükşehir Belediye'mizle birlikte kentsel dönüşüm çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Davutkadı'da yaptığımız kentsel dönüşüm çalışmasının inşallah bir benzerini de en kısa zamanda Sıraceviz Mahalle, Sıracevizler Mahallemizde başlatırız diye temenni ediyorum. Biliyorsunuz Davutkadı'da kentsel dönüşüm projemizi bir teyzemizin girişimiyle başlatmıştık. Ben Sıracevizler Mahallesi'nde de, çünkü hemen komşu mahallemiz, sizlerin desteğiyle inşallah bu bölgede de birçok alanda kentsel dönüşüm projesi gerçekleştiririz diye sizlerden öneri ve teklif bekliyorum. Bunu ifade edelim.
Çünkü bilhassa bu bölgelerimiz bizim hakikaten geçmiş zamanlarda zor şartlarda evlerimizi yaptığımız, başımızı sokacak bir ev olsun, başka bir şey istemeyiz diye e, barınma ihtiyacımızı gidermek adına yaptığımız kırk yıllık, elli yıllık binalardan müteşekkil. O zaman ne yolu düşündük, ne parkı düşündük, ne otoparkı düşündük, ne sosyal yaşam alanlarını düşündük. Ama hamdolsun bilhassa iki binli yıllardan sonra hayat standartımız oldukça yükseldi. Yeni ihtiyaçlar, yeni talepler ortaya çıkmaya başladı. Biz de bu taleplerimizi bir bir yerine getirmeye gayret ediyoruz. Ve yaptığımız dönüşüm projeleriyle sadece eski binalarımızı yenilemekle kalmıyor, aynı zamanda yeni sosyal yaşam alanları da kazanıyoruz. Bilhassa birçok açıdan çocuklarımızı geleceğe hazırlayan bir yer spor merkezleri. Aynen kültür merkezlerimiz, Molla Yegan Çocuk Üniversitemiz gibi biz spor merkezlerimizde de e, bu amaca matuf işler yapmaya üretiyoruz. Onun için bu dönem sadece yirmi iki tane spor merkezimizi hizmete almışız. Elhamdülillah. Bugüne kadar bizlere verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, muhabbetimizi daim eylesin inşallah. İlyas Kader Spor Merkezimizde hem bir kadın spor merkezimiz, hem küçük çocuklarımızın yapacağı bir jimnastik salonumuz ve karate ve tekvando salonumuzla birlikte donanımlı bir tesis. Kıymetli muhtarım ifade etti. Daha önce pazar alanının renovasyonunu gerçekleştirmiştik. Bugün de spor tesisimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ee, ismini yaşattığımız İlyas Kader abimizin ruhuna Fatiha diyerek ben e, sözlerimi noktalamak istiyorum. Bu arada bizleri e, teşrif eden, davetimize icabet eden kıymetli e, tüm dostlarımıza, hemşehrilerimize, siyasi parti temsilcilerimize teşekkür ediyorum. Hüdapar İl Başkanımızı görüyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Ben tekrardan hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İlyas Kader'in ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli başkanıma muvaffakiyetler diliyorum ve şimdiden bağlılıklarımı arz ediyorum.
Kıymetli evlatlarımızda kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet, ailesine, kederli ailesine sabır diliyoruz.
Öyle. Evet, aramızda
Girme oğlum, girme. Girme yavrum, girme çocuğum.
Var mı Mümin amca? Sende mi? Evet. İlyas abimizin babası burada, değerli büyüğümüz Mümin amca. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Ümran Hanım burada, kıymetli eşleri İlyas Bey ve değerli kızı Rümeysa kardeşim burada. Evet Mümin amca, sen kabuk ver biz keselim.
Çok teşekkür ederim. Şey, verdiğin. İlyas Kaderoğlu'na kesti verdiğin için çok teşekkür ederim.
Evet. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yapacaklar mı kendine güven? Evet. Bugün Dünya Kız Çocukları Günü. Kurdeleyi aslında size kestirmemiz lazım. Hadi bakalım. Diğer salonlarımıza bakalım.
Bravo, daha hızlı, daha güçlü. Haydi aslanları. Bir. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hazır. İki. Evet, aferin. Daha
altmış beş yetmiş yedi.